Sanayinin hemen her alanında kullanılan yüksek sıcaklıktaki fırınlar üretim süreçlerinde önemli bir rol oynamakta. Ancak bu fırınlardan kaynaklanan baca atıklarının yarattığı enerji kaybı, enerji verimliliği ve küresel ısınma açısından sorun teşkil ediyor. Peki baca atıklarından elde edilen yüksek sıcaklıktaki enerjinin geri kazanılması nasıl sağlanabilir?
Sanayide enerjinin en çok tüketildiği yerlerden bir tanesi fırınlardır. Ee, bunun yanında e, ısı prosesi olmadan üretim neredeyse imkansızdır. Bütün üretimlerin temelinde mutlak bir ısı prosesi vardır. Kumaşın boyanırken kurutulması, çeliğin haddelenirken ergitilmesi, alüminyumun e, eritilmesi, camın işlenmeden önce ergitilmesi, bütün bunların hepsi ısı prosesi. Maalesef bütün proseslerde e, bir baca atığı var. Özellikle beş yüz derecenin üstündeki fırınlarda bu baca atık kayıpları yüzde ellilerin üzerine çıkmakta. Bunun yanında proses gereği mutlaka oluşan o yüzde elli atığı nerelerde kullanmaya çalışıyoruz? Proses gereği işlenecek malzeme ön ısıtılabilir. Bu yüzde ellinin bir kısmını orada kullanabiliriz. Bunun dışında yakma sisteminin yakma havasını ısıtmak için kullanabiliriz. Bunun için gerekli olan ısı transfer hücreleri Türk mühendisler tarafından başarıyla verimli bir şekilde dizayn edilmekte. Atık ısıyı kullanmadan bacadan attığımızda dünyanın ısınmasına katkıda bulunmuş oluyoruz. Bunun yanında Türkiye'nin de taraf olup imzaladığı Paris İklim Antlaşması'nda kabul edilen bir madde var. Bütün baca ısı değerleri elli derece santigratın altına indirilmeli. Baca sıcaklıklarının elli derecenin altına indirilmesi küresel ısınmaya karşı büyük bir direnç oluşturacaktır. Aynı zamanda küresel ısınmanın da önüne geçmiş oluyoruz.